Evet. Aracımızdan çıkan 10.000 kilometre yapmış Denso bujiler. Burada. Yeni aldıklarımız bu. 4 adet. Araçtan çıkansa bunlar. Şöyle yakın çekim yapalım. Evet, 4 adet bujimiz. Denso marka. 10.000 kilometre yapmış. Durumları bunlar. Çok fazla aşınma yok. Siyahlaşma var bayağı. Bir tarafları beyaz, öbür tarafları siyah. Öyle söyleyeyim. Bakın şöyle çevireyim bunu. Görüyorsunuz. Sağdan ikinci görüyorsunuz beyaz. Ama öbür tarafı siyah. Şöyle. Bu bujiler 10.000 kilometre yapmış. Aldıklarımız da şunlar. Üzerinden çıkanlar da aynısı zannedersem. Şu dip bölümlerinde şuralarda bir sararma var. Sanki böyle ısınmaktan dolayı olmuş gibi. Durumları bu şekilde. 10.000 kilometre sonrasında durum bu. Bir lokma anahtarlı, bir çift eldivenli. Lokma anahtarımız bu. Uzatması bu. Buji için şu gerekiyor. Lokma. Bunu takıyorsunuz. 4 tane bujiyi böyle görmüş olduğunuz gibi. Yerleri de bu şekilde takılmış durumda. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Bu şekilde değişim yapılabiliyor. 10.000 kilometre kullanılmış bujiler. Evet, böyle. Basit bir işlem sonrası değişim yapılıyor. Evet. Sonraki şanzıman kulağı değişiminde tekrar görüşeceğiz. Aracımıza bir şanzıman kulağı aldık. Onu takacağız. Onunla alakalı tekrar bir video paylaşmayı düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.